Şimdi izleyeceğiniz video 13 yaş ve üzeri için şiddet, korku ve olumsuz ögeler içermektedir. Ne haber arkadaşlar? M.Ç.U kanalından hoş geldiniz arkadaşlar. 29 Ekim bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yarın 29 Ekim. Arkadaşlar ablamla yeniden Break In 2 çekiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım ablam yeniden konuşsun. Konuş bak.
Hello.
Evet arkadaşlar, ablam yeniden konuştu arkadaşlar. Bu arada bazı videolarımda ablamın sesi çok çıkmıyor. Hadi gidelim, şunu bekleyelim arkadaşlar. Oyuna yeni güncellemeler geldi. Gel abla gel, yüklensin, tamamdır. Şuna gel abla, şuna gel. Tamamdır. Ne düşünüyorsun bakalım, yeniden bu oyundayız.
Bu oyunu ben unuttum nasıl olduğunu.
Hayır, bu oyunda Break In'ler geliyor, saldırıyor. Evet arkadaşlar, bize saldırıyorlar. Bir de bir tane kadın var. Scary Mary arkadaşlar. O da sonra bize düşman oluyor. Hatta bunlar çocuk halini göreceğiz galiba bu bölümde arkadaşlar. Yenilenmiş bu oyun. Evet arkadaşlar, bu oyun yenilenmiş. Evet, bu oyuna durmadan yeni güncelleme geliyor arkadaşlar. Ama ben hiçbirini çekemiyorum. Evet arkadaşlar. Haydi artık gideceğiz şimdi arkadaşlar. Bayağı çok kişiyiz, kalabalığız. Evet, bayağı kalabalığız arkadaşlar. Tamamdır. Hadi hadi. Kaç saniyesi var bunun arkadaşlar? Belki bir yerde yazıyordur. Yazmıyor. Tamamdır. Çok az kaldı herhalde arkadaşlar. Şuna çok az kalmıştır arkadaşlar. Ablamla birlikte. Evet arkadaşlar. Arkadaş yazıyor. Ablamızla birlikte. Haydi ya. Gidiyoruz. Sonunda gidiyoruz. Nihayet. Şükür arkadaşlar. Gidiyoruz. Camping trip. Bu kamp gezisi tam bir felaketti. Abla gel, yeniden buraya geldik. Kaybolduk arkadaşlar. Evet. Seninki yükleniyor mu hala? Tamam, geldin mi sen de? Hadi. Canımız bayağı az. Ablam birisi aradı bu arada. Neyse arkadaşlar. Ya çok ses var ya. Kapatalım şu şarkıyı Allah aşkına ya. Ya kapatamadım, dur. Tamam da kapanmıyor. Şarkı kapanmıyor. Şarkı kapanmıyor lan. Tamamdır. Bu dışarıda olmak seni yavaşlatır diyor arkadaşlar. Hadi abla sen neredesin? Geride misin? Geliyor mu? Evet arkadaşlar, ablamı bekleyeceğiz şimdi burada 2 saat. Her neyse. Aa, araba bozuldu dedik az önce arkadaşlar. Şurayı da açalım. İşte arkadaşlar. O kadının üstüne geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Dolu yağıyor. Tamamdır arkadaşlar. İçeri bir an önce girelim artık. Ya öleceğim mi? Hayır. Hızlı gel, hızlı gel.
Sen neredesin? Evet, çok az kalmış ablamınkine de arkadaşlar. Ya hadi dayanabilirsin. He, şarkıyı sonunda kapat. Hadi dayanabilirsin. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Hadi hadi. 1 milyon saat sonra. Haydi abla, haydi abla. Senin bir şeyler yemen lazım. Senin canın oo bayağı azmış seninki. Ama sen en azından şey arkadaşlar. Onun şeyinde bu var arkadaşlar. Sen onu yapabiliyorsun. Canın yükselmiştir umarım. Yapamıyor mu ya? Neyse arkadaşlar. Şuradan bir şeyler alalım. Fıtı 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 fıtı. Tamamdır arkadaşlar. Ah kafama çarp. Ah oğlum ya. Neyse arkadaşlar. Şuraya da bir bakalım. Tekrar. Ya abi. Tam da kesecek şey miydi? İşte haberler başlıyor abla. Hazır ol. Gizli kötülük villanüsü. Evet arkadaşlar, ablamda da aynı şey gözüküyor. Evet arkadaşlar. Break In 2'nin ikinci bölümünü çekiyoruz. Break In 2. Tamamdır arkadaşlar. Evet abla. Senin bir şeyler yemen lazım.
Tatlı.
Evet arkadaşlar, şuradan bir şeyler alalım bari. Evet arkadaşlar dur abla. Tamam, burada bir şey yok. Şurada bir şey var mı? Ha, elma var.
Elmayı alamıyorum.
Alabilirsin ya.
Aldım.
Aldın mı? Hadi ye onu. Tamamdır, bende de var.
Nasıl yiyeceğim?
Dokunacağız. Tamam. Şimdi yukarı çıkalım. Birazcık daha yükseldi canımız arkadaşlar. Spor salonuna gidelim arkadaşlar. Haydi abla, spor salonuna gel. Ah. Tamamdır arkadaşlar. Haydi. Birazcık daha güçlenmemiz lazım arkadaşlar. Çok güçlenmemiz lazım bizim. Bu bölümde arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Haydi haydi. Birazcık daha güçlenelim. Arkadaşlar bunlar bu birey şu arkadaşlar, o kadın ve arkadaşlar o yaşlı bir tane adam var ya, o arkadaşlar onlar şey arkadaşlar, onlar şey olmuş. Onların çocukluğuna gideceğiz. Buraya gelelim ben arkadaşlar. Burası daha iyi. Tamamdır. Onların çocuk geçmiş zamana gideceğiz arkadaşlar. Sanırım öyledir herhalde. Belki de öyle olmayacaktır arkadaşlar. Belli mi olur? Belki de yine aynı güncelleme vardır arkadaşlar. Bilmiyorum henüz. Tamamdır. Haydi haydi haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. 2 yapmak üzereyim. Sen gelemedin mi?
Gelemedim.
Merdivenden çıkacağım.
Çok zor oynamak telefondan.
Evet arkadaşlar, telefondan oynamak bayağı bir zor. Merdivenden çıkacaksın sadece ya. Hadi ya. Ha çıkıyorsun, az kal ya. Vallahi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çıktın mı sen? Neredesin? Göremiyorum seni.
Nereye
Spor salonuna gideceğiz. Sen yanlış yerdesin ya. Ablam yanlış yerde. Abla oraya, hep buraya geleceksin. Abla hadi hadi hadi. Tamamdır, az kaldı. Geliyorsun. Geldin sonunda arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Ablam Allah'ım ya. Buna gelmeyecektim ki ya. Neyse arkadaşlar. Şuraya gelecektim. Şuraya Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar, bindik, buna yapıyoruz arkadaşlar. Tamamdır abla, sen de birazcık güçlenmelisin. Sen savaşma, tamam mı? Biz ikimiz savaşmayacağız. Onlar savaşacak. Çünkü biz en son ölmüştük ya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ablamla birlikte biz ölmüştük maalesef. Belki buraları birazdan pas geçerim arkadaşlar. Belli mi olur? Tamamdır. Evet arkadaşlar, bir yeri bitirmek 8-6 dakika falan alıyor arkadaşlar. Bu oyun bayağı büyük olduğu için arkadaşlar bayağı uzun sürüyor bu videolar. Evet arkadaşlar, hatta 40 dakika süren bile var. Belki bir saat süren bile vardır bu oyunu bir saat oynayan arkadaşlar. Bu oyun çok büyük arkadaşlar, bir de çok zor arkadaşlar. O yüzden yani bu oyun, evet arkadaşlar. Tamamdır, hadi ikinciyi de bitirmek üzereyim. Yok, bitirmek üzere değilim daha. Yarısına geldim arkadaşlar. Evet, sen iki olmuşsun. Birazcık burada çalışalım biz de arkadaşlar. Biz birazcık da burada çalışalım. Tamamdır. Burada çalışıyorum. Haydi arkadaşlar. Aha, televizyonda bir yayın başlıyor. Abla çabuk in, çabuk çabuk zıplayacaksın, çabuk. Zıpla. Zıplamaya basacaksın. Zıplama. Heh, tamam. Buralar kapanıyor arkadaşlar. Burada durursak canımız azalıyor. Kötü haberler. Korkunç Larry'nin bedeni yenilgisinden sonra kayboldu.
Breaking news. I repeat, breaking news. Scary Larry's body has gone missing after his defeat. Now a few weeks later there has been a break-in at our secret evil base by a group of intruders. They look weak and should be easy to beat. We are preparing 3 waves of backup to defeat them once and for all. The first wave of backup is leaving now. Our new leader is Scary Mary. She's meaner, more evil, and will put a stop to the intruders.
Scary Mary geliyor. Abla çabuk çık oradan, çabuk çık.
Nasıl çıkacağım, çıkamıyorum.
Tamam, bu gitsin arkadaşlar, bu gitsin şimdi arkadaşlar, bu gidecek. Birinci dalga geliyor. Al, kaç kaç abla kaç. Hadi ilerleme şeyine bak. Hadi hadi hadi. Tamam. Burada hayır abla atlama ya. Orada dur.
Nereye gideceğim?
Şöyle yukarı çıkacaksın. Yukarı burada duracaksın. Tamam mı? Burada dur. Burada duracaksın. Allah'ım, herkes orada çalışıyor. Tamamdır arkadaşlar. Burada duracaksın. Onları izleyeceğiz arkadaşlar. Tamamdır. Allah. Herkes savaşmaya gidiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz izleyelim arkadaşlar. Çünkü biz ölmüştük arkadaşlar. Canımız tam olsun diye burada duruyoruz arkadaşlar. Evet. Haydi arkadaşlar. Tamamdır, başlıyor.
Evet arkadaşlar geldiler. Aa, savaşıyorlar arkadaşlar vallahi. Hadi yenersiniz onları. Hadi yenersiniz onları. Breakin'ler ölsün artık. Heh, tamamdır arkadaşlar. Öldürdüler Breakin'ler. Burası yeniden açıldı arkadaşlar. Hadi tamamdır şimdi birazcık daha güçlenelim şurada arkadaşlar. Hadi arkadaşlar.
Hayır, tam tersi yere gidiyor.
Tam tersi yere mi gidiyor?
Yapamıyorum.
Basacaksın. He, tamamdır arkadaşlar. Haydi. Ablam bu sefer büyük şeyi seçti arkadaşlar. Küçüğü seçmedik bu sefer. Evet arkadaşlar. Haydi ikinci dalga için antrenman yapmaya devam ettim. İkinci dalga var arkadaşlar. Bir de üçüncü dalga var. Ben buraları durduracağım arkadaşlar. Ben öyle yapıyorum. Bu oyun çok uzun sürüyor ya. O yüzden ben bunu böyle yapıyorum. Haydi buraları göstermeyeceğim. Siz birazcık ileride göreceksiniz videoyu. Tamamdır arkadaşlar.
Geliyor şey.
Arkadaşlar ikinci şey geliyor. Arkadaşlar ikincisi geliyor maalesef. Hadi bakalım ne olacak. Allah düşecektim az daha arkadaşlar. Haydi haydi arkadaşlar. İkincisi geliyor. İkinci dalga geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buraya gelmiyorlar arkadaşlar. Bunlar safhaya bizi görmüyorlar. Neyse aha. Bunlar daha çok artmış arkadaşlar vallahi. Allah. Aa ölecek. Aa şunlar ölecek. Haydi haydi. Başarısı. Aha birisi öldü arkadaşlar. Vallahi. Aa birisi sersemledi. Peta amca sersemledi diyor. Oğlum ya bir tek Peta amca var lan. Niye kimse diğer şeyleri almıyor arkadaşlar?
Bu canavarlar yukarıya çıkabiliyor mu?
Çıkamıyor. <laughs> Evet arkadaşlar bunlar çıkamıyor Allah'tan. Ya oğlum tek biz kalmışız arkadaşlar.
Hayır.
Ya abi ya tek biz kalmışız arkadaşlar. Savaşmak zorundayız maalesef. Haydi arkadaşlar.
Herkes öldü mü?
Ölmüşler. Haydi arkadaşlar beceririz biz bunu.
Benim canım çok az.
Ben burada duruyorum. Hah ben öldürdüm onları. Allah bir de şunlar da var. Saldır abla saldır saldır. Öldür. Allah bu da varmış lan. Aha bitmiyor bunlar. Vallahi arkadaşlar sonunda elim ayağım titriyor. Aha şunu da köpeği de getirdik arkadaşlar vallahi.
Peki amca kim?
Canım çok azalmış arkadaşlar. Paraları alalım.
Amca var.
Pet amca arkadaşlar, Pet amca şey. O bize yardım ediyor arkadaşlar. Evet. Şuradan bir şey al abla. Sen ben bir şey aldım. Kurabiye aldım ben. Sana yetiyor mu?
Nasıl alacağım?
Senin paran var mı? Alabiliyorsun. Üçüncü dalga için antrenman yap diyor arkadaşlar. Vallahi elim ayağım titriyor oğlum ya. Herkes ölmüş lan. Dur yanlış şey aldım.
Param yetmiyor. <laughs>
Ya. Neyse arkadaşlar. Elma geldi. Güçlenmemiz lazım arkadaşlar. Oğlum imkansız vallahi arkadaşlar. Herkes ne ara öldü lan?
Vallahi arkadaşlar ne ara öldü.
Burada yemek var.
Tamamdır, bir şey daha aldım arkadaşlar. Abla buradakileri ye. Gel, burada bir yiyecekler var. Allah ya oğlum ya. Bir de dev gelecek bir tane arkadaşlar. Onu yenmemiz imkansız var ya. Nasıl yeneceğiz onu? Çok zor o arkadaşlar valla. Neyse arkadaşlar oğlum ne ara öldü herkes. Tamamdır. Bir tek biz ablamla oynarken ölüyor herkes arkadaşlar. Harika M.Ç.U'da hiç ölmüyorlardı. Tamamdır. Burada yok. Oğlum hiçbir şey kal.
Burada bir şeyler var.
Aa var mı? Nerede?
Masanın oradayım.
Masanın orada mı? Sen tamam. Geldim. Aha. Arkadaşlar.
Bu ne?
Aha bir şey oluyor. Aha, evet arkadaşlar elektrik kesiliyor. Vallahi elektrik kesildi. Allah. Güç yok dedi. Öleceğiz şimdi arkadaşlar vallahi.
Harika.
Evet. Şimdi dışarı çıkmak zorundayız arkadaşlar. Maalesef dışarı çıkacağız şimdi arkadaşlar. Gücü yapmak için arkadaşlar. Tamamdır. Ben şurada bir gücü yapayım arkadaşlar. Allah'tan benim ayak şeyim 3 arkadaşlar. Tamamdır. Şuraya mı geçsem arkadaşlar? Şuraya oğlum ya. Dur abla sen de yap. Tamamdır. Birazcık güç gönderiyoruz şunu arkadaşlar. Ya, jeneratörü bulup elektriği açın diyor Allah'ım. Ben nereden bulacağım arkadaşlar? 2 kişi kaldık maalesef arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Birazcık daha çok az kaldı arkadaşlar. Belki bu enerjiyle bitirebiliyoruz arkadaşlar. Jeneratörü nereden bulacağız ya? Tüh. Tek biz kaldık ya arkadaşlar o yüzden. Tamamdır, az kaldı arkadaşlar. Ablamla biz bunu beceriyoruz. Haydi abla, haydi abla, haydi. Az kaldı. Tamam, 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 tamam. Bayağı az kaldı arkadaşlar. Umarım bunu yapınca arkadaşlar jeneratöre gerek kalmaz arkadaşlar. İnşallah öyle bir şey olur arkadaşlar. Üçüncü dalga gelecek şimdi az sonra bir de. Haydi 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 haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Hadi hadi arkadaşlar. Yaparız biz bunu. Hadi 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 hadi. Ah sonunda. Elektriği geri açtık arkadaşlar. İçeri bir an önce girelim. Arkadaşlar orada ay, zıplayacaksın arkadaşlar.
Gidemiyorum.
Şurada köpek var, onu kurtarıyoruz orada. Arkadaşlar ben yukarıda bir tane amca var arkadaşlar. Bir tane şey var arkadaşlar. Onu kurtarmaya gidiyorum arkadaşlar. Belki onu kurtarabilirim arkadaşlar. Belli mi olur? Oğlum ya. Hadi abla. Tamamdır. Şuraya çıkalım. Bakalım şuradan atlayabileceğim mi? Geliyor musun sen? Ha gelmişsin tamam.
Çekmecede para var.
Ne yapacağım bunda arkadaşlar? Oradaki şeyi kurtarmak için. Haydi haydi. Allah. Ya oğlum canım azaldı ya. Ben onu nasıl becereyim acaba? Her neyse arkadaşlar. Şuradan bir şey alalım arkadaşlar. Oğlum lan. Dalga 3 geliyor.
Hayır.
Öleceğiz galiba. Ha şurada bir şeyler var. Al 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 al. Tamamdır arkadaşlar. Abla bir saniye bekle, bir saniye.
Kullanamıyorum ben bunu. Hayır, ben burada kaldım, ben ölüyorum. Ben burada kaldım, ben
Hayır abla. Hayır ben de burada kaldım ya. Hayır çabuk çabuk. Zıpla.
çıkamıyorum, çık.
Çıktın.
Hı.
Son anda çıktım valla. Üçüncü dalga geliyor arkadaşlar.
Göreceksin sen.
Allah'ım ya. Bir durun ya. Haydi arkadaşlar. Hadi hadi. Geliyorlar galiba. Hadi arkadaşlar geldiler galiba. Aha.
Bismillah.
Oğlum bunlar saldır saldır. Saldır abi saldır saldır. Vur abi vur vur. Geber geber. Öl. Aa abla öldün mü sen? Ablam ölmemiş tamam. Abi bunlar da var. Abla ölme ne olur, ölme ne olur. Öl öl öl. Aa, saldır. Oğlum şurada da var. Oğlum ölün artık lan. Abi çok az kaldı lan canım. Çok az kaldı lan. Aha arkadaşlar.
Ne oldu?
Bir tanesi eksik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar savaşacaklar. Haydi arkadaşlar. Allah. Vallahi arkadaşlar. Pet amca sersem dedi. Dur arkadaşlar abla şuraya gel. Belki bir şeyler var. Abla. Vallahi arkadaşlar. Dikkat et abla, öldürür bu. Abla kaç kaç kaç, geliyor geliyor geliyor. Abla dikkat et.
Yukarıya gelebiliyor mu bu?
Gelemiyor. Vur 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 vur. Allah. Oğlum nasıl vurdu la bu? Abi kalkamıyorum. Şaka gibi. Abi abla dikkat et.
Ben öldüm.
Hayır abla dikkat et. Bak arkadaşlar. Düşük enerji diyor. Artık öl. Abi kaç kaç kaç, ölmek üzereyim lan. Ha sonunda. Oy. Geberdi. İlk defa bunu öldürdük arkadaşlar valla. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Sanırım öleceğiz artık. Tamamdır şu paraları topla abi, topla topla, ne olur artık, ne olur. Ne olur öleceğiz lan, elim ayağım titriyor lan. İyi iş. Aha be elim ayağım titriyor.
Good job.
<laughs> Güçlenmem lazım arkadaşlar. Al al al. Abi al şunu al. Abi şuna bir tane daha al. Bir sürü yiyecek almam lazım arkadaşlar. Savaşınca arkadaşlar yiyeceğiz diye. Bodrum kilidi açıldı diyor arkadaşlar. Tam daha yetmiyor arkadaşlar. Abla gel. Yeterli paran yok. Pet amca ile konuşmayı dene. Kendisi bayağı zengindi.
Aha. Yeter artık diyor. Siz veletler beni çok uzun süre rahatsız ettiniz. Geri dönmem gereken deneylerim var diyor. Aha. Gene aynı şeyler oluyor arkadaşlar. Abla Allah'tan buraya kadar gelebildik. Evet. Siz inanılmaz derecede zekisiniz. Üstüme izinsiz girip ele geçirdiğinize göre diyor. Ama şimdi burada ne üzerinde çalışacağımı görmemize vakti geldi. Hani bu değişmişti lan? Değişmemiş demek ki arkadaşlar. Bu değişmişti sanki. Tamamdır abla, şuradan girelim. Belki değişmiştir bir şey. Hadi abla gel.
Gelemiyorum. Yürüyemiyorum.
Yürüyecek. Ha, tamam geliyor mu? Tamam şuradan gel. Şu delikten gel. Hadi gel, geldik arkadaşlar. Allah canımız çok az arkadaşlar. Tamamdır. Vallahi arkadaşlar geldik buraya. Bak.
Bura ne böyle?
Evet arkadaşlar, ablam burayı hiç görmedi. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar buradaki bilgisayarları açacağız. Evet arkadaşlar. Ana burayı kurcalam ben.
Bu ne ya?
Ama pil mi buldun sen?
Evet.
Evet arkadaşlar. Ama onlara bir gerek yok arkadaşlar. Çünkü buradan bir şey alacağız. Tamamdır. Bu niye açılmıyor lan?
Aa, pil koyacağız. Bak koydum ben bir tane.
Aa nereye koydun?
Kapıya.
Evet kapıya koyacağız pilleri. Burada da bir şey var. Nothing left here diyor arkadaşlar. Oğlum buraya niye giremiyoruz lan? <laughs> Buraya giriyorduk normalde.
Öbür pili de koyuyorum.
Koy hadi. Tamamdır arkadaşlar. Koydu galiba. Evet arkadaşlar kapı açıldı. Nihayet. Evet arkadaşlar oğlum ya hani değişmişti? Oğlum ben en iyisi yiyeyim lan. Tamamdır.
Hayır.
No evet arkadaşlar. Vallahi. Burada dikkat etmek lazım lan. Ölebiliriz burada artık. Vallahi arkadaşlar. Ah sonunda karşılaştık. Üstüme izinsiz girdiniz ve bana bir sorun çıkardınız diyor. Arkadaşlar bu değişmişti. Yeni güncellemeler gelmiyor. Demek ki gelmiyor arkadaşlar ama herkese gibi bir tek bana gelmiyor. Korkunçları ne oldu biliyor musunuz? O zayıftı ve biz onu düzelttik diyor arkadaşlar. Evet. Şimdi size bir göz atmama izin verin diyor arkadaşlar. Evet. İyi antrenman yapmışsın. Muhtemelen beni yenmek için yeterli değil ama diyor. Evet titremeye başladık. Kelimenin tam anlamıyla hiçbir yemeğin yok. Yemiştim aslında arkadaşlar. Tamam. En güçlü silahımızı buldun. Şüphesiz araştırmanı yapmışsınız diyor. Vallahi arkadaşlar. Gerçi hiç zırhın yok diyor hala ya. Dalga geçiyor durmadan. Fena, fena bir takım değil ama benimki çok, çok daha büyük ve havalı diyor. Evet arkadaşlar. Tamamdır abla, burada öleceğiz galiba.
Bence de.
Tamamdır. Dikkat edelim arkadaşlar. Köprü yıkılıyor diyor. Aha. Savaş savaş. Vallahi öldü. Aha. Evet arkadaşlar, öldürdük onları. Lav borusu geliyor. Abla dikkat et, lav borusu gelecek.
Gelemiyorum.
Ne, tam olarak nereden gelecek arkadaşlar? Şuradan geliyor abla. Gel buraya, gel gel. Gel. Abla öleceğiz şimdi. Oh, son anda geldin. Ha, değme oraya, değme. Tamamdır arkadaşlar. Ablam buralara ilk defa geliyor arkadaşlar.
Canım çok az kaldı.
Evet. Tamamdır. Şimdi savaşacağız galiba. Tamamdır, şuna bir savaşa vuralım şunu arkadaşlar. Gel lan buraya. Psikopat kadın. Hadi dans edelim diyor. Abla dikkat et burada. Abla burada işaret ediyor. Dikkat et, tamam mı?
<laughs> Ben şimdi öldüm.
Abla sana mı işaret etti?
Şimdi öleceğim.
Abla dikkat et. Abla.
Öleceğim.
Abla dikkat et. Burada işaret ediyor. Dikkat et. Böyle şeyler ah, dikkat et abla. Dikkat et.
<laughs>
Abla.
Ölüyorum.
Aa, bana da işaret ediyor. Aha, canım niye azaltıyor la bu?
Ölüyorum.
Ben de ölüyorum. Aha vurdun. Arkadaşlar valla.
Gerizekalı öldüremiyor muyum?
Onu öldüremiyoruz arkadaşlar. Ama iyi.
Nerede?
Yukarı çıktı. Evet arkadaşlar, yukarı çıktı. Canımız bayağı az. Nereden geliyor laf? Tamamdır. Arkadaşlar buraya gel. Buraya gel abla, buraya gel. Tamamdır.
Hayır, gelemiyorum.
Ha, gel. Son anda geldim valla. Buraya, buraya, buraya abla, buraya. Hayır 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 hayır.
Allah kahretmesin.
Son anda. Ha, buraya buraya.
<laughs>
Hadi abla hadi. Son anda. Valla bu kadın bizden ne istiyor be? Evet arkadaşlar.
Şimdi nereden gelecek?
Ha, şimdi arkadaşlar durdu.
Hop.
Tamamdır. Savaşma vakti. Tamamdır. Hadi dans edelim diyor arkadaşlar. Dans ediyor şimdi ya. Aha dikkat et abla. Allah'ım bana işaret ediyor. Abla sana işaret ediyor bir de. Allah.
<laughs>
Bu arada ortada durma, oradan şey geliyor. Aha.
Allah kahretmesin, ben öldüm.
Ya ablam öldü arkadaş. Allah. Arkadaş ablam öldü lan. Neyse arkadaş. Oğlum artık. La oğlum yeter lan. Allah. Lan. Allah oğlum oğlum. Arkadaşlar hadi hadi hadi. Hadi artık. Hadi yaparsın M.Ç.U. Hadi. Hadi artık ne olur. Ah, sonunda arkadaşlar şuna bir vuralım. Al bakalım. Ablamı öldürdün lan. Ablamı niye öldürüyorsun lan?
İntikamımı al.
Tamam, intikamını al. Zayıfsın diyor. Bundan canlı çıkmalısın diyor gene arkadaşlarla. Hadi. Nereden çıkacak? Buradan geliyor arkadaşlar.
Tek başıma kaldım arkadaşlar. Aha buradan geliyor. Gel buraya abi, gel gel. Buradan geliyor. Haydi arkadaşlar. Şimdi de buradan geliyor. Oğlum la bitmiyor bu. Tamamdır, buraya gelelim arkadaşlar. Tamamdır. Var ya kesin öleceğim artık. Oğlum çok zor o. Harbiden çok zor o. Haydi haydi artık. Ne olacak? Aha yine geldi.
Öldür.
Ay arkadaşlar. Son dansın vakti geldi diyor ya. Vallahi arkadaşlar. Dikkat et, dikkat et Meçhu.
Zıplayarak.
Hadi zıplayalım arkadaşlar. Arkadaşlar. La lan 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 lan. Abi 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 abi. Abi dikkat et abi. Abi Meçhu, Meçhu. Abi bu ne kadar güçlü lan.
Öleceksin.
Ay.
Öleceksin.
Şuraya da.
Ölüyorsun.
Ah, abi.
Ölüyorsun.
La öldük lan. La bir de tepemde dans ediyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bayağı iyi oynadık. Sağdan ve soldan video çıktı. Onlara dokunmayı unutmayın. Bu video 13 yaş ve üzeri için şiddet, korku ve olumsuz ögeler içermektedir. M.Ç.U ve ablası. 29 Ekim kutlu olsun.